Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Mod Survival'ın birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Değişik bir tane survival oynayacağım. Kendi kendine silinmiş diğer bölüm. Ama bu bölüm silinmeyecek arkadaşlar. Bu bölüm silinmeyecek. Ee, arkadaşlar en güzel yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle. Ee, dediğim gibi chest'imde falan teşunlar var. Şöyle ben moddan tavuk aldım. Evet, tavuk yapayım dedim. Tavuk aldım. Ben tavukları Minecraft'ta çok seviyorum. Dur şimdi abi. Durun bakayım siz bu arada texture pack'i de beğendiyseniz alt yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ana! Ne yapıyor lan? Dur abi, şuralardan çıkarlar. Ben onu hiç düşünmedim. Dur. Buradan da çıkarlar. Nasıl yapacağız? Şuralardan çıkarlar. Çimen topla, çimen. Çimen topla abi. Arkadaşlar diğer video on beş dakikadan uzun, uzun olduğu için şey yapamadım ve iki saniyenizi ayırıp da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar ve Lalsu Aca, ondan sonra Minecraft Adası, Poli Amca ve Minanas Pro T R K'ye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dur abi, şimdi dur. Tamam. Şimdi hemen uyuyalım da şu yağmur da dinsin ya. Arkadaşlar iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenirsiniz. Gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar bu videoda ve on beş beğeni gerisi gerçekten beni çok çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ve hemen şöyle lambalarımızı açalım. Gece, lam gece lambalarımızı. Hemen uyuyalım şöyle. Heh. Evet. <clears throat> Arkadaşlar kanalım on sekiz aboneye geldiğinde çok özel bir video gelecek. Ne geleceğini söyleyeyim. Ya bilgisayar bilgisayarda gelecek arkadaşlar. Size söz veriyorum. Bu sözümü de tutacağım. Video bilgisayarda gelecek arkadaşlar. Ee, lan nereye giriyorsun ya? Şimdi ben hepinizi birden götüreceğim bak. Bir sihirbazlık yapacağım. Hepinizi birden götüreceğim. Evet. Kim gelmek ister? Gelin lan. Gelin. Kapıyı kırayım bakalım. Gelecekler şimdi.
Dur lan, iki dakika baltayla kır şu kapıyı. Tamam. Aa, da, da, da. Gel. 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 Gel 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 gel. Gul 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 gul. Gul oğlum. Gül. Gül oğlum. Sen nereye lan? Sen nereye karşım? Sen nereye sen? Tık da ben o koyunu oraya götürmem gerek. Lan gitme. Kapat. Tamam dur vereyim sana. Dur. Hayır. Benim güzel tavuğum gitti. Tavuğum gitti. Tavuğum gitti benim. Güzel tavuğum gitti. Arkadaşlar dediğim gibi kanalım on sekiz aboneye geldiğinde e, güzel bir video gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle bir kapıyı da yerine takalım. Tavuk çıkacak diye kapıyı kırdık ya. Olmaz böyle bir şey. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar chest'ten ben bir tane... Aa, aynen lan, direkt oraya tavuk şey yaparız. Salak mıyım ben, direkt şey, şey tavuklarımı getirtmeye çalışıyorum. Evde tavuk olsun işte, ne olacak, sıcak yatarlar bir yerlerde. Hadi bakalım. Evet tavuk. Ugh, hadi be. Bak oradan atlasaydım güzel olurdu şimdi tavuklar çıkmasın diye. Şu kapıyı da kapatın. Koy, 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 koy. Burası tavuklarla dolacak. Koy, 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 koy. sekiz, yedi, altı. Tamam yeter bu kadar. Beş tanesini bırak. Gelin. <laughs> Bana geliyorlar. Besle, besleyebildiklerimi besleyeceğim. Şimdi kimde sıra? Şimdi kimde sıra? Tamam. Gidin kardeşim, ben de hemen de şuradan çıkayım, tamam.
X P. Yani level ne X P'si abi, neyse. Hem diğer video gibi on beş dakikadan uzun olduğu için şey yapmadım. Hani e, koyulmadı. İki tane tavuk tavuk. Yapalım, e, tavuk yumurtalarımı harcamayacağım çünkü elli tane kaldı. Pek harcamak istemiyorum tavuk yumurtalarımı. Arkadaşlar ben e, şimdi madene gitmeyi düşünüyorum. Aynen. Ben bir maden yapayım. En iyisi. En iyisi ben bir maden yapayım. Ben bir maden yapayım ve evden uzaklaşayım. Zaten bir e, şeyden dolayı kasıyor ama nedenini ben de bilmiyorum. Neyse. Maden arayacağım ben. Demir bulursam set yapacağım demir. Demir set yapacağım. Arkadaşlar bu arada yeni bir mod ekledim. Ee, o kılıç falan modu yerine, o kılıç modu falan yerine çok güzel bir mod ekledim arkadaşlar. Şunlarla da torç yaparız. Abi dur. Hemen şöyle, tamam. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoda bir on beş bin gelse gerçekten beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Tamam ya, bu kadar kömür yeter de artar bile. Şöyle yapalım. Aslında ben böyle madene gitmeyi düşünüyorum da torç. Torçum yok abi. Aa, bir tane blok havada kalmış. Arkadaşlar dediğim gibi on sekiz abonede bilgisayarda çekeceğim video. Ama on sekiz abone de he. Yani öyle on altı abone on yedi abone de değil. Çıkmam. Ya onları yüzünden eve bile giremiyorum ya. Eve bile giremiyorum ya. Abi Alpay. Çıksana be Alpay. Çık çık. Abi Alpay gelsene Alpay. Alpay ya. Alpay diyorum tavuğa. Dur dur. Dur. Vereceğiz. Ve sana. Ve sana. Sana vereceğiz sana. Veremiyoruz mu? Fet, fet, fet. Veremiyorum sana.
Hemen de şunlardan bir e, torç yapayım. Gelsin torçlar. Tamam. elli altı tane torç yaptık. elli altı tane. Tamam. Şimdi madene gidebiliriz elli altı tane torçum varken. E, ne moda eklediğimi de ben size hemen göstereyim. Şimdi, e, siz e, crafting table'dan göremezsiniz modu. Hemen ben size şöyle bir tane dünya yarısı flat göstereyim. Kirar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel bir mod. Don don. Bu ne işe yarıyor? Bu kilit. Evet. Bu kilit galiba ya. Kapı kilidi mi bu? Dur mesela ben teşvik kapıyı koydum. Kilit koymam gerek. Kilit. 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 Kilitus. Kilitus. Kilit. Kilit. Ne diyor ki bu? Kit. Ha. Yardım çantası. Arkadaşlar bu çantalar açılıyor bu arada, hemen size göstereyim. Olan çok güzel bir mod. Büyüklerden açıyorum. Baksanıza büyüklere. Hayvan gibi küçükleri göstereyim hemen ben size. Tekstür pek güzelse bu arada yorumlara yazabilirsiniz küçükler. İşte şöyle. Bozuk. Para da var, para. Şöyle para. yüz dolar, dolar yani. Ne? Spamladı mı? Vay. Lan. Abi. Atıyorum. Uuu. Pom. Po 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 po. Hu hu. Güzel. Hatta daha neler varmış arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Arkadaşlar M C P Master'dan yapıyorum ben modları. M C P Master'ı zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Aptoide'den indirin. Bu ne? Ay. Ama bazuk.
Bu, bu ne? Bir tane silah merak ettim ben. Bir tane silah merak ettim. Hayallerim gerçek olamadı. Ha, keleş. Pa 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 pa. Pa pa pa. Jumper. Ne oluyor lan? Neyse. Bu ne? C dört. Bu ne abi? C dört. Yeter bu kadar mod test ettik. Test ettik. Survival'ımıza geri dönelim. Evet, survival'ımıza geri dönelim bence. Ama şu silah ya bakalım. Şu silah. Ve dur şu. Bu da o kadar. Tamam. Gelişi zaten dedik. Oo, bunlar hepsini atıyor. Oo. Yeter. Keleşi al, keleşi al, keleşi. Aman yor. Aman yor. Yapma, ateş etmiyor. Abi yalnız çok fena ya. Kaç. Kaç. Bir ser arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmuyorsanız abone olmayı unutmayın. Yoksa videoyu koyamayacağım ve bay bay.